Selamlar arkadaşlar. E, Kontrolmatik'le ilgili bir video yine isteği geldi. Son bir durum değerlendirmesi, Kontrolmatik'i tanıma amaçlı. Daha önce bir üç dört tane video yapmışız Kontrolmatik'le ilgili. E, istek gelince bir Kontrolmatik'e bakalım. E, bu arada Kontrolmatik e, iki bin yirmi üç satış geliri hedefini de açıkladı. E, enerji sektöründe hizmet sunan Kontrolmatik iki bin yirmi üç ve yirmi yedi yıllarına dair segment bazlı gelir yatırım hedefleri raporunda kamuda paylaşıldığı belirtildi. Böyle bir haber okudum. iki bin yirmi üç hedefleri doğrultusunda Kontrolmatik'in iki yüz bir milyon dolarlık bir konsolide net satış geliri hedefliyor. E, ayrıca bu yıl içerisinde de, yani iki bin yirmi üç içerisinde FAVÖK, yani faiz, amortisman ve vergi öncesi kar elli milyon dolar olarak bekleniyor FAVÖK bu yıl içerisinde e, ve yüzde yirmi beşlikte bir FAVÖK marjı öngörülüyor. İlk çeyrek bilançosunu e, görmüştük zaten. İkinci çeyrek bilançosunu bekliyoruz. Kontrolmatik'te net dönem karı e, iki bin yirmi iki yirmi üç ilk çeyrekte yüzde iki yüz onluk bir net dönem karı vardı. yüz otuz dört milyon T L'ye kadar çıkardıklarını görüyoruz. Satışlarında da yine yüzde yüz elli sekizlik bir artış vardı. Ama çeyreklik net kar ve çeyreklik net satışlarda gördüğünüz gibi ne yazık ki düşüşler söz konusuydu ilk çeyrekte. Bakalım iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğini e, bekliyoruz. Nasıl bir kar e, gelecek mi? Öngörülüyor. Yüksek bir kar öngörülüyor. iki bin yirmi ikide e, net olarak toplamda iki bin yirmi ikide dört yüz altmış dokuz milyon T L'lik bir kar açıklamıştı. E, dört kıtada otuz üç ülkede faaliyet gösteriyor e, Kontrolmatik. Türkiye'nin uluslararası arenada hizmet sunan küresel markalarından biri olma yolunda emin adımlarla ilerliyor Kontrolmatik. E, gerçekten iki bin yirmi ikide çok güzel bir kar açıklamıştı. iki bin yirmi üçte de beklenti bu yönde. iki bin yirmi ikide biliyorsunuz bir haber vardı. Dev bir yatırım haberiydi. Amerika'nın Güney Carolina eyaletinde iki yüz yetmiş dokuz milyon dolarlık lityum iyon pil hücresi ve enerji depolama sistemleri fabrikası kuracaktı ve iki bin yirmi dörtte faaliyete geçmesi planlanıyor. Seneye, önümüzdeki yıl bakalım faaliyete geçecek. E, Kontrolmatik'i tabii ki şöyle baktığımızda e, Türkiye merkezli bir mühendislik, e, teknoloji, enerji, e, doğalgaz, ulaşım, petrol, yiyecek, içecek, maden, akıllı tarım, gübre ve diğer e, bu tür kimya gibi endüstriyel tesis, tesislere, yan tesisleri e, gibi çok güzel, başarılı bir şirket Kontrolmatik. Bugün de güzel bir yükseliş yapıyor. Grafiğini en son inceleriz. Yani şöyle baktığımızda Kontrolmatik gerçekten <clears throat> yani yatırım yapılacak şirketler arasında bulunuyor. Türkiye'nin önde gelen mühendislik sistem entegratörü ve teknoloji şirketlerinden bir tanesi. Dünyanın en büyük yirmi sekizinci sistem entegratörü, sekiz ülkedeki ofisleriyle küresel etki gücü var. üç yüz elliden fazla başarıyla tamamlanmış projesi var. yüzde altmışından fazlası mühendis olmak üzere üç yüzü aşkın güçlü bir çalışan kadrosu var arkadaşlar. Şirketlere tabii ki yatırım yaparken iyi bir altyapısı olması lazım. Araştırma yaparak şirketimizi tanımamız lazım. Böyle temel analizleri yapmamız gerekiyor. Güçlü ve dinamik mühendis kadrosuyla otuz ikiden fazla ülkeden, ülkede uçtan uca dijital çözümler sunuyor. Çevreci teknolojiler geliştiriyor. Görüyorsunuz, mühendislik, elektrifikasyon, enerji iletim ve dağıtım, nesnelerin internetinde var, haberleşme, kontrol sistemleri, dijital fabrikalar, enerji depolama, mobil trafo merkezleri, hibrit enerji ünitesi. Gerçekten popüler bir enerji şirketidir. Kontrolmatik arkadaşlar. K A P haberlerine baktığımda Pomega açılış töreni var. üç gün önceydi bu K A P bilgisi. Temmuz yirmi beşte geldi. Bağlı ortaklığı Pomega Enerji Depolama Teknolojileri Türkiye'nin ilk özel sektör yatırımı olan lityum iyon pil hücre giga fabrikası hizmete açılıyor. yirmi dokuz Ağustos Salı günü Ankara Polatlı Organize Sanayi Bölgesi'nde yapılacaktır. Bu da güzel bir yatırım ortaklığı olan Pomega Enerji Depolama şirketi. Şirket büyüyor yani yatırımları var, sözleşme, iş sözleşmesi var. Yine on sekiz Temmuz'da neymiş? Yabancı bir müşteriymiş. Şirketin cirosuna ve karlılığına olumlu bir etki yapacakmış. kırk dört milyon yedi yüz bin dolarlık bir üç adet bir yabancı bir müşteriyle yurt dışında böyle bir sözleşme var. Yine e, tabii ki ciroya, karlılığa, e, satışlara, net kara, bilançoya tabii ki bunlar e, yansıyacak. Güzel bir bilanço yansıyacak. Kontrolmatik'in ikinci çeyrek bilançosunu e, olumlu bekliyorum ben. E, son üç yıldır da yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçte görüyorsunuz e, az da olsa e, temettü de veriyor. Temettü verimi de her, her ne kadar az da olsa son üç yıldır da düzenli bir temettü veren e, şirketimiz bizim.
E, bağlı ortaklığımızı da görüyoruz. Sami Aslanhan ve Aslanhan Ömer Ünsalan olmak üzere diğer halka açık yüzde kırk birde halka açık var. İki tane ortak var. Kontrolmatik'te söylemediğimiz daha bir şey kaldı mı Kontrolmatik'le ilgili? Şimdi şöyle baktığımızda şurada güzel bir e, şurada itibaren yükselen bir trendi vardı. Şöyle e, yükselen trendini yirmi altı Haziran'dan itibaren e, rekorda kırdı. iki yüz yirmi üç liraya kadar geldi fiyat. Çok güzel alımlar vardı. Son bir, iki, üç, bugün dördüncü gün e, düşüş var. Salı, çarşamba, perşembe ve cuma e, kırmızı mum görüyoruz ama tabii bugün yükselişi var. yüzde üçe yakınlık bir yükseliş var. Tekrar bir alım var e, Kontrolmatik'te. Bu yükselen trendini kırdı, e, test etti ama tekrar buradan e, yine trendinin üzerine, yükselen trendinin üzerine doğru atmaya çalışıyor. Yani alım seviyeleri veriyor. Ben e, düştüm, bir düzeltme yaptım. Tekrar buralardan beni alabilirsiniz gibi sanki diyor. Altında da şu mavi görüyorsunuz. yirmi günlük hareketli ortalaması var. yüz yetmiş dokuz lirada, yüz yetmiş dokuz lirada hareketli ortalaması var. Eğer zaten buraya da düşerse yüz yetmiş dokuza, yüz yetmiş beş liraya zaten düşerse eğer buraları takip edin. Buralar yine ekleme yapmalar, alım yapmalar için uygun seviyeler olabilir. Önümüzdeki direncimiz tabii ki iki yüz yirmi üç lira. Oradan geri dönmüştü zaten. iki yüz yirmi üç lirayı da zaten kırarsa yukarıya doğru hamle yapacak. Borsa e, rekor kırdı. E, yine altı bin sekiz yüz, altı bin dokuz yüz, yedi bine gidiyoruz. Şöyle tekrar açalım borsamızı. Endeks günlükte yukarıya doğru gidiyor. Şöyle tekrar yeni seviyemizi, yeni rekor seviyemizin üzerine alalım. Evet, altı bin dokuz yüz seksen dokuz yeni zirvemiz oldu. yedi bine doğru gidiyoruz. Ee, arkadaşlar Kontrolmatik'te e, dediğimiz gibi yükselen trendini biraz olsun aşağıya sarktı. Şu anda yatırımcısı için e, bakalım alım noktaları mı bilmiyorum. Yatırım tavsiyesi tabii ki vermiyoruz. E, size kalmış e, alım satım e, arkadaşlar. Evet, şirket hakkında söyleyebileceklerimiz bunlardı. E, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Destek olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlı günler.